Merhaba arkadaşlar. Patatesli ıspanak graten yapalım. Tavamıza 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı koyuyoruz. 1 adet yemeklik doğradığımız soğanları sıvı yağımız ısındıktan sonra ilave ediyoruz. Ara ara karıştırarak kavrulmasını sağlıyoruz. Temizlediğimiz ve yemeklik doğradığımız ıspanaklarımızı kavrulan soğanlarımızın üstüne ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ispanağımızın pişmesini sağlıyoruz. Üstüne tuzumuzu ve karabiberimizi birer tatlı kaşığı ilave ediyoruz. Yarım tatlı kaşığı da kırmızı pul biber ilave ediyoruz. Ve suyunun çekmesini sağlıyoruz. 5 adet patateslerimizi halka şeklinde doğruyoruz. Üstüne sıvı yağ gezdirip tuz ilave edip karıştırıyoruz. Fırın tepsisine fırın kağıdı seriyoruz ve üstüne patateslerimizi diziyoruz. Fırınımızı 200 santigrat derecede alt üst olacak şekilde ısıtıyoruz. Üstü patateslerimiz pişene kadar fırınımızda bekletiyoruz. Pişen patateslerimizi yemeğimizi yapacak olduğumuz borcama alıp alta düzenli bir şekilde diziyoruz. Daha önce pişirdiğimiz ıspanakları da onun üstüne koyuyoruz. Beşamel sosumuzu hazırlayalım. 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyoruz. Eridikten sonra 3 yemek kaşığı un ilave edip kavrulmasını sağlıyoruz. Kavrulan unlarımızın üstüne de 3 su bardağı soğuk süt ilave ediyoruz. Karıştırarak beşamel sosumuzu pişiriyoruz. Pişmiş olan beşamel sosumuza da 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da karabiber ilave ediyoruz.
Pişen patateslerimizin üzerine ıspanağımızı koyuyoruz. Daha üstüne de beşamel sosumuzu döküp düzgün bir şekilde seriyoruz. En üstüne de rendelediğimiz kaşarı, 2 su bardağı kaşarı üstüne koyup 200 santigrat derecede alt üst olarak pişiriyoruz. Yapacak olanlara afiyet olsun.